Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıf Koza Yayınları sayfa 109 ve 111'deki öğrendiklerimizi uygulayalım kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıda modellerin ondalık gösterimi yazıp çözümleyiniz demiş. Önce kesirle ifade edelim arkadaşlar. Bakın bir tane tam boyalı ifade olduğu için bir tam diyoruz. Burada 100 parçalık bir şeklim var. Paydamız 100. Bundan sadece iki tanesi boyalı olduğu için payımız da 2. Yani 1 tam 2 bölü 100 kesrine karşılık gelir. Bunu da ondalık gösterelim. Bir tamı yazdım. Tam kısmına, virgülden önceki kısmına. Sonrasında virgülden sonra iki tane, burada iki tane sıfır olduğu için iki basamak bulunması gerekir. Ama bu tek basamaklı bir sayı. O zaman başına sıfır yazarak 1 tam 0,2 şeklinde yazmamız lazım. Ondalık gösterimi 1 tam %2 şeklinde bu şekilde gösterilir. Bir de bu ifadeyi arkadaşlar çözümleme yapmamız isteniyor. 1 tam %2'yi buraya yazdım. Çözümlüyorum. 1 çarpı, burası bakın birler basamağı olduğu için 1 çarpı 1 yazdım. Artı, burası 0 olduğu için 0 çarpı, bunu yazmasanız da olur arkadaşlar, yazsanız da olur. Biz ilk örnek olduğu için yazalım. 0 çarpı, burası onda birler basamağı olduğu için ister 1 bölü 10 şeklinde kesir şeklinde ya da ondalık gösterim şeklinde 0 tam onda 1 şeklinde gösterebilirsiniz. Artı 2 çarpı, burası yüzde birler basamağı olduğu için 0,01 şeklinde yazmanız gerekiyor. Çözümlenmiş halde bu şekilde karşımıza gelmiş oldu. Ortadaki ifadeyi yazmasanız da yine aynı cevabı, doğru cevabı ulaşmış olurdunuz. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde karşımıza gelmiş oldu. İkinci sorumuzda devam edelim. Buradaki işlemleri siliyorum arkadaşlar. Yetiştiremeyenler durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. İkinci soruya baktığımızda demiş ki aşağıdaki ondalık gösterimleri çözümleyiniz. A şıkkıyla başlayalım. Bu ifadeyi çözümlemem isteniyor. Orada yeterli yer olmadığı için alta çözeceğim. 0 tam %79 ifadesini çözümlüyoruz. 0'ı yazmasak da olur, yazsak da olur. 0 çarpı 1'ler basamağı olduğu için 0 çarpı 1 yazdım. Artı 7 çarpı onda birler basamağı olduğu için 7 çarpı onda 1 artı. Burası da 9 çarpı %1'ler basamağı olduğu için 0 tam 01 şeklinde yazılmış oldu. Bu şekilde A şıkkımızı çözümlemiş olduk arkadaşlar. B şıkkına geçersem onu da altına çözelim. 15 tam binde 69 arkadaşlar çözümlüyoruz. 1 çarpı 10'lar basamağı bakın burası. 1 çarpı 10 artı. Burası birler basamağı olduğu için 5 çarpı 1 artı. 0 yazmıyorum bu sefer arkadaşlar. Yazsanız da olur, yazmasanız da olur çünkü. 6'ya geçtim. 6 çarpı burası onda birlerde, burası yüzde birler basamağı. O yüzden 0,01. Bakın bir basamak atladığınızda buna dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Artı 9 çarpı Burası da binde birler basamağı olduğu için 0,001 şeklinde çözümlenmiş hali karşımıza gelmiş oldu. Bu da B şıkkımızın cevabı. Buradaki de A şıkkımızın cevabı olarak karşımıza gelmişti. C şıkkımızla devam edeceğiz. Yalnız buradaki işlemleri sileceğim karışmaması için. C ve Ç'yi de ayrıca çözmüş olacağız. Yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemlerini tamamlayabilir. C şıkkına baktığımızda 142 tam binde 603 ifadesini çözümlemem gerekiyor. Hemen yazıyorum. 1 çarpı yüzler basamağı, bakın yüzler basamağı orası. 4 artı 4 çarpı onlar basamağı, 4 çarpı onlar basamağı artı 2 çarpı birler basamağı, 2 çarpı birler basamağı artı 6 çarpı onda birler, 6 çarpı onda 1 artı 0'ın olduğu basamağı yine yazmıyorum arkadaşlar. 0 çünkü sıfırladığı için. 3'ü yazacağım. 3 çarpı burası ne? Binde birler basamağı olduğu için 0 tam 0 1 şeklinde yanlış yazdım. %1 yazdım arkadaşlar. Şöyle yerim de yok. Orayı biraz küçük yazayım. Binde birler yazacağım buraya. 0,001 şeklinde karşımıza geldi. 2 tane 0 olacak birden önce binde birler basamağı dediği için. C şıkkımızı da bu şekilde çözümlemiş olduk. Ç'ye geçtiğimizde 780 tam binde 4'ü çözümlüyorum. 7 çarpı yine yüzler basamağı 7 çarpı 100 artı 8 çarpı onlar basamağı burası 8 çarpı 10 artı 0'ı yazmıyorum. Bu sıfırı da yazmadım, bu sıfırı da yazmadım. Artı 4'ü yazacağım. 4 çarpı bunun bulunduğu basamak binde birler basamağı arkadaşlar. 0,001 şeklinde binde birler ifadesini karşımıza getirmiş olduk. C ve Ç şıklarımızın cevapları da bu şekilde ortaya çıkmış oldu ikinci sorumuzda diyoruz. Ve üçüncü sorumuza doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yine buradaki işlemleri siliyorum. Yetiştiremeyen arkadaşlar durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Burayı sildim. Üçüncü sorumuza doğru ilerledim arkadaşlar. Aşağıdaki çözümlenmiş biçimleri verilen ondalık gösterimleri yazınız demiş. Bu sefer arkadaşlar bu soruda çözümlenmiş biçimini vermiş. Sayının kendisini bulmamız isteniyor. Daha kolay arkadaşlar bu. Nasıl? Bakın birinci ifade 10 ile çarpıldığı için onlar basamağı 9. Sonrasında birler basamağı 3. Virgül. Birler basamağından sonra virgül gelecek. Onda birler basamağı 7. Yani virgülden sonra ilk basamak. Sonra yüzde birler basamağı gelecek ama bakın burada binde birleri vermiş. Demek ki yüzde birler basamağı 0 demektir arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekir. Arada yüzde birler basamağı olmadığı için 0 yazdım. Binde birler basamağı 6 gelmiş. O zaman buraya 6 gelmesi gerekecek. Buradaki en önemli nokta arkadaşlar yüzde birler basamağı verilmediği için oraya 0 koymanızdı. Cevabımız 93 tam binde 706 olarak A şıkkında çıkmış oldu. B'ye geçtiğimde Binler basamağı verilmiş. Bakın binler basamağı 1'miş. Sonra yüzler basamağı gelmesi lazım. Burada yok. O zaman 0 gelecek arkadaşlar. Onlar basamağı 6 olarak verilmiş. 6 geldi. Birler basamağı gelmesi gerekiyor ama birler basamağı yok. O zaman oraya da 0 koydum. Virgül. Birlerden sonra virgül gelecek. Onda birler basamağı 6. Buraya 6 yazdım. Yüzde birler basamağı 2. 2 yazdım. Binde birler basamağı 3. Burada herhangi bir basamak atlamadığı için sırasıyla sayılarımızı yazdık. 1060 tam binde 623 olarak da B ifademizin çözümlenmemiş hali, sayı hali ortaya çıkmış oldu. Ve yüzdeki çalışmaları bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi 111'deki kısma doğru ilerliyoruz. Evet, burayı temizledim. Aşağıya doğru kaydırdım arkadaşlar. 111. sayfaya gelelim. Buradaki kısımda yuvarlama ile alakalı. 111'i de tamamlamış olalım. Birinci sorumuza baktık. Demiş ki arkadaşlar 17 tam %83 ondalık gösterimini onda birler basamağına İrem 17 tam onda 9 biçimde yuvarlarken Efe 17 tam onda 8 biçimde yuvarladı. Efe ile İrem'den hangisinin yaptığı yuvarlamanın doğru olduğunu belirleyiniz demiş. Bakalım ifademize arkadaşlar. Yeterli yer olmadığı için aşağıda çözüyorum. 17 tam %83 onda birler basamağına göre yuvarlandı. Yani 8'e göre yuvarlanmış. Nasıl yuvarlıyorum? Sağındaki rakama bakıyorum. 5'ten küçükse aynı kalır. 5'ten büyükse bir yukarıya yuvarlanır. 5'ten küçük olduğu için sağındaki rakam aynı kalacak. Yani 17,8 olarak kaldı. Bundan sonraki basamakları yazmıyoruz. Yani bu ifadenin yuvarlanmış hali 17 tam onda 8 olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Bu doğru cevabı veren kişi de Efe olmuş oldu. Birinci sorumuzun cevabı 17 tam onda 8. Doğru cevap veren kişi de Efe olmuş oldu diyoruz. İkinci sorumuzda devam edelim. Buradaki işlemleri siliyorum. İkinci sorumuza geçeceğim arkadaşlar. Aşağıdaki ondalık gösterimleri onda birler ve birler basamağına yuvarlayınız. Sırayla gidelim. Yine orada yeterli yer olmadığı için aşağıda çözeceğim. 72 tam %63'ü. Önce onda birlere göre yuvarlayalım. Yani 6'ya göre yuvarlayacağız. Virgülden sonraki ilk basamak. Sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için aynı kalır. O zaman 72,6 yazacağız. Bundan sonraki basamakları yazmıyoruz. Birinci cevabımız bu. Bir de demiş birler basamağına göre yuvarla. Birler basamağı burası 2. Sağındaki rakam 6, 5'ten büyük. O zaman bunu bir yukarıya yuvarlayacağız. 73 yaptık. 2'yi 3 yaptık. Bundan sonrasını yazmıyoruz. Yani birler basamağına göre yuvarlanmış halde 73 olarak çıkmış oldu. İki cevap bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. B şıkkına geçiyorum.
49 tam %54. Önce onda birler basamağına göre yuvarlayalım. Sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için yine aynı kalacak. 49,5 olarak. Bir de birler basamağına göre yuvarlayalım. 9'un sağındaki rakam 5. 5 ve üzeri ise yukarıya yuvarlanır. Bu 10 oldu. 10 olduğunda buraya 10 yazamayacağım için bu 50 olmuş oldu. Ve bundan sonraki sayılar yazılmaz. Yani birler basamağına göre yuvarlanmış halde 50 olarak karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Üçüncü ifadem C'ye geçtim. 30 tam %71. Demiş ki bunu onda birler yani 7'ye göre yuvarla. Sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için bu aynı kalır. Yani 30 tam onda 7 oldu yuvarlanmış hali. Bir de demiş bunu birlere göre yuvarla. Birler basamağı burası. Sağındaki rakam 5'ten büyük olduğu için bunu bir yukarıya yuvarladım. 1 olacak. Yani 31 olarak yuvarlanmış oldu. Birler basamağı da bu şekilde yuvarlanmış oldu diyoruz arkadaşlar. Ç şıkkına geçtiğimizde 85 tam %3. Öncelikle bu ifadeyi onda birlere göre yuvarladığımda sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için ne olacak arkadaşlar? Bu ifade aynen kalacak. Yani 85 tam onda 0. O da zaten 85'e eşit. Çünkü virgülün sağ tarafındaki sıfırların bir hükmü yok. Peki birler basamağına göre yuvarlarsam 5'in sağındaki rakam 0, 5'ten küçük olduğu için aynı kalır. Yani 85'e yuvarlanmış oldu birler basamağına göre. Yani bakın hem onda birler basamağına göre yuvarladım, hem birler basamağına göre yuvarladım. İkinci sorumuzun cevabı da arkadaşlar iki basamağa göre yuvarlanmış halleri bu şekilde karşımıza gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Burayı temizliyorum. Üçüncü sorumuza geçeceğim arkadaşlar. İşlemleri yetiştiremeyenler varsa durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Üçüncü soru demiş ki aşağıdaki ondalık gösterimleri %1'ler, onda birler, birler ve onlar basamağına yuvarlayınız demiş. Bu sefer 4 basamağa göre yuvarlamamız isteniyor. Yine adım adım ilerleyelim. A şıkkına baktığımızda arkadaşlar sırasıyla ilerleyeceğiz. Sayımızı bir daha yazdım. 643. Şimdi önce %1'lerle başlıyorum. %1'ler basamağı burası. Sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için aynı kalır. Yani 706 tam 64 olarak kaldı. Devam ettim. Onda birler demiş. Buraya göre yuvarlayacağım. Sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için bu da aynı kalır. Yani 706,6 oldu arkadaşlar. Devam ettim. Birler basamağına göre yani buraya göre yuvarlayacağız. Sağındaki rakam 5'ten büyük olduğu için bunu bir yükselteceğiz. 706'yı 707 yaptım. Bundan sonrasını yazmıyorum. 707. Sonrasında onlar basamağı demiş. Onlar basamağı burası. Sağındaki rakam 5'ten büyük olduğu için bunu bir arttırdım. 71 oldu. Bundan sonrasını yazmıyorum arkadaşlar.
Pardon, burada bir hata mı yaptım? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Onlar basamağına göre yuvarlayın demiş. Tamam, bunu bir arttırdım. 71. Evet. Birler basamağına göre yuvarladım. Doğru yaptım bunu. Onlar basamağına, pardon, burada şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Onlar basamağına göre burayı bir arttırdım. Doğru yaptım. Sonrasında birler basamağını sıfırlamam lazım. Bunlar da virgülden sonra falan olduğu için sıfırların bir hükmü yok ama burada birler basamağı olduğu için arkadaşlar buraya sıfır eklemem lazım. En zoru şuymuş. Şuna dikkat. Özellikle onlar basamağına göre yuvarlarken 71 yazabilir arkadaşlarımız. Cevap 710 olacak arkadaşlar. Çünkü bunu bir arttırdıktan sonra geri kalan basamakları sıfırlıyorum. Birler basamağına burada sıfır yazmanız önemli. Virgülden sonrası önemli değil. Çünkü bir hükmü yok ama virgülden önceki ifade önemli olduğu için özellikle burada onlar basamağına göre yuvarlamada bu soruda ekstra dikkat etmemiz gerekecek. 706'dan 1643'ü bu şekilde yuvarlamış olduk. Şimdi B şıkkına geçeceğim. İşlemler birbirine karışmaması için silerek ilerliyorum arkadaşlar. Siz durdurarak tamamlayabilirsiniz. Bu ifadeyi arkadaşlar 185 tam binde 72'yi %1'lere göre yuvarlayalım. %1'ler basamağı burası. Sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için aynı kalır. Yani 185 tam %7. Sonra onda birlere geçtiğimizde sağındaki rakam 5'ten büyük olduğu için bunu bir arttırdım. 185 tam 0'ı 1 yaptım. Doğru. Birlere geçtiğimiz zaman sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için aynı kalır. 185. Devam ettim. Onlara geçtiğimizde en tehlikelisi bu arkadaşlar. Sağındaki rakam 5'ten büyük olduğu için bunu bir arttırdım. 9 olacak. Bakın birler basamağına da 0 yazmayı burada unutmamamız gerekiyor. A şıkkında detaylı anlattık. Burada birler basamağını 0 yazmak çok önemli diyoruz arkadaşlar. B şıkkında da cevaplarımız bu şekilde ortaya çıkmış oldu. C'ye geçtiğimizde sayımızı yazalım. 342 tam binde 358. %1'ler basamağı 5'in olduğu yer sağındaki rakam 5'ten büyük olduğu için bunu bir arttıracağız. Yani 342 tam 36 oldu. Devam ettim. Onda birler basamağına göre yuvarladığımızda sağındaki rakam 5'ten 5 ve üzeri olduğu için yine bunu da arttıracağız. 342,4 oldu. Birler basamağına geçtiğimde sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için bu direkt 342 olarak kalacak. Devam ettim. Onlar basamağına geçtiğimizde sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için bu da aynen kalacak. 34'ü yazdım. Buraya bakın. Sıfırlamamız gerekiyor. Birler basamağına yine sıfır yazmamız gerekecek. Burada en önemli arkadaşlar onlar basamağına göre yuvarlama olduğuna dikkat edelim. Üçüncü soruda bu çok tehlikeli diyoruz. Ç şıkkına geçtiğimizde burayı bir temizliyorum arkadaşlar. Daha anlaşılır yazabilmek için. Siz işlemleri yetiştiremediyseniz durdurarak kontrolleri sağlayabilirsiniz. Evet, Ç şıkkına baktık.
Sayımızı tekrar yazıyorum. Demiş ki yüzde birler basamağı 5'in bulunduğu basamak. Sağındaki rakam 5 ve üzeri olduğu için bunu bir arttıracağız. 700 tam 06 oldu. Sonrasında arkadaşlar onda birler basamağına göre yuvarlayacağız. Sağındaki rakam 5 ve üzeri olduğu için bunu da bir arttırdım. 700 tam 1 oldu. Sonra birler basamağına geçtiğimde sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için bu aynı kalır. Yani 700 oldu. Onlar basamağına geçtiğimizde sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için aynı kalır. 70 oldu. Birler basamağına da 0 yazıyorum. 700 oldu diyoruz. Bu şekilde 700 tam binde 59'da yuvarlamış olduk. Üçüncü soruya ekstra dikkat dedik arkadaşlar. Sayfa 109 ve 111'deki çalışmaları yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.